Merhaba arkadaşlar. Bugün size Türk futbol tarihinin gelmiş geçmiş en acayip transfer hikayelerinden birini anlatacağım. Profesyonel kariyeri boyunca 90 dakika sahada kalamamış, 24 yaşında futbolu bırakmak zorunda kalmış, belki normalde futbolcu bile olmayan ama Beşiktaş'ın bonservisinin yarısına 3 milyon eurodan fazla ödediği Julio Alves konuşacağız. Hikayeyi izlerken gözlerinize inanamayacaksınız. Hadi başlayalım. Şimdi açık konuşalım. Transfer %80 bilgi ama %20 şans işidir. Bazen her anlamda çok iyi bir oyuncuyu bulursun ancak uyum sağlamaz, ülke futboluna alışamaz, başarılı olmaz. Bazen etiketi iyidir, görüntüsü iyidir, reklamı iyidir, PR'ı iyidir ama performansı yeterli değildir. Bazen çok kariyerli bir oyuncuyu getirirsin ama kafa olarak futbolu bitirmiştir. Yine etkili olamaz. Yani bir transferin başarısız olması için çok fazla sebep var aslında. Ama Julio Alves transferi bunlardan biraz daha farklı çünkü çocuk büyük bir ihtimalle futbolcu bile değil. Şimdi kimdir Julio Alves? Önce bir onunla başlayalım. Portekiz'de doğmuş. Meşhur stoper, Portekiz'in ünlü stoperi, zamanında Fenerbahçe'de oynayan Bruno Alves'in kardeşi. Varzim'de doğduğu yerde futbola başlıyor. Altyapılarda forma giyiyor. Çok parlak bir performans yok ama Bruno Alves'in kardeşi olması onun için önemli bir etiket. Daha da önemli bir nokta var. O dönem Portekiz, hatta Avrupa futbolunu yöneten menajer Mendes'in oyuncusu Julio Alves. O yüzden de kariyeri hak etmediği halde hızlı bir yükselişle başlıyor. Porto onu kendi altyapısına transfer ediyor. Bir süre deniyor. Orada anlaşmazlıklar yaşayınca Rio Ave'ye transfer oluyor genç Julio Alves. Şimdi Rio Ave oranın vasat takımlarından, orta sıra takımlarından bir tanesi ama orada bile forma giyemeyince takımı onu Portekiz 3. ligine kiralıyor. Julio Alves profesyonel kariyerindeki tek golünü işte burada Portekiz 3. liginde kaydediyor ama orada bile çok fazla şans bulamıyor. Sadece 2 maç oynuyor ve tekrardan Rio Ave'ye geri dönüyor. Ne yapıyor döndükten sonra? Toplamda oynadığı süre 6 dakika yarım sezon boyunca. İşin ilginç kısmı ise bu berbat performansa rağmen Portekiz U20 milli takımına düzenli olarak çağrılmaya devam ediyor. Ve o sezonun sonunda menajer Mendes'in operasyonuyla 2 milyon euroya Atletico Madrid'e transfer oluyor. Tabi o sırada Türkiye'de Yıldırım Demirören yönetimi bombaları patlatmış vaziyette. İstanbul'da adeta Portekiz rüzgarı esiyor. Quaresma, Almeida, Fernandes, Simao İstanbul'a inmiş vaziyette. Ortalık yıkılıyor. Taraftarlar coşmuş. Portekiz'in en önemli yıldızları İstanbul'a gelmiş.
Ve o dönemde elbette menajer Mendes'te çok yakın ilişkiler var. Ve açık konuşalım, bu tip adamlarla ilişki kurduğun zaman işin sonunda karlı çıkmak pek de kolay değil. Neyse, Atletico Madrid'e Julio Alves 2 milyon euroya transfer oluyor ama sanki biraz kağıt üzerinde gibi bir transfer. Çünkü ne ortada performans var ne de konuyla ilgili haber var. Bir gün İspanyol bir gazeteci Futbol Federasyonu sitesinde oyuncunun lisansının çıktığını ve Atletico Madrid'e transfer olduğunu fark ediyor ve bir anda İspanya basını ayağa kalkıyor. Portekiz U20 milli takımından ümit vadeden yetenekli genç bir oyuncuyu buldu diye düşünüyor tabii ki İspanyol basını ve bu konu üzerine gitmeye başlıyor. İşte tam burada bomba patlıyor. Atletico Madrid'in sportif direktörü Perez Caminero basın toplantısında kendisine oyuncuyu soran gazeteciye o kim, ben tanımıyorum, biz böyle bir oyuncuyu transfer etmedik diyor. Ortalık karışıyor. Alves ne antrenmana çıkmış, ne scout ekipleri tarafından izlenmiş, ne beğenilmiş. Daha da büyük bomba, Alves Madrid şehrine bile gitmemiş. Tabi iş büyümeye başlayınca Madrid cephesinden yeni açıklamalar geliyor. Biz 2 milyon euroya değil oyuncuyu 300 bin euroya aldık diyor Madrid. İlerleyen süreçte yapılan açıklamalarda ise Julio Alves'in altyapıya transfer edildiği söyleniyor. 20 yaşında İspanya'da altyapıya transfer. Çok duyulmuş bir şey değil. Üstelik futbol direktörü daha bir ay önce biz böyle bir oyuncuyu tanımıyoruz ve izletmedik demiş. Çok acayip bir hikaye. Neyse, 2 ay sonra menajer Mendes Beşiktaş'ın kapısını çalıyor. Elimde yetenekli genç bir oyuncu var diyerek. Şimdi o dönemde fon transferleri meşhur. Bazı firmalar oyuncuların bonservislerini almış vaziyette ve transfer yaparken o şirketlerle, o fonlarla görüşmek zorundasınız. Mesela fon diyor ki ben sana büyük bir oyuncuyu iyi paraya getiririm ama benim fonumdan bir oyuncuyu da ileride sana satarım diyor. Böyle ilginç alışverişler, anlaşmalarda böyle ilginç maddeler var. Bildiğin futbolu artık ticarete dönüştürme hikayesi. Ve o dönemde bunu sadece Beşiktaş değil, Avrupa'da birçok kulüp yapıyor. Fonlarla transfer pazarlığı Avrupa'da revaçta o dönemde. Daha sonraki yıllarda bu işler Avrupa'da azaldı ama Güney Amerika'da hala devam ediyor. Ne demiştik? O dönemde Portekiz'in en baba oyuncuları Simao, Fernandes, Quaresma, Almeida Beşiktaş'a gelmiş durumda. Aynı menajer elimde genç bir yetenek var deyince çok fazla itiraz da olmuyor ve bir anda hayatı boyunca sadece bir gol atmış, doğru düzgün hiçbir maçta forma giymemiş Julio Alves Beşiktaş'a imza atıyor.
Magit, Magit, this camera. Atkı yok mu abi?
Atkınız yok mu?
Üstelik korkunç bir rakama. Siyah beyazlar Julio Alves'in bonservisinin %50'sine 3.1 milyon euro veriyor. Oyuncunun Mayıs ayında değeri yok. Aldığı maaş 10.000 euro. Haziran ayında Madrid'e 2 milyon euroya gidiyor. Ağustos ayında ise değeri bir anda 6.2 milyon euroya yükseliyor. Yarısını Beşiktaş 3.1 milyon euroya alıyor. Böyle bir değer kazanma şekli ne dövizde var, ne borsada var, ne de altında var. Adam sıfır maliyetten 2 ay içerisinde 6 milyon euroluk değere yükseliyor. Hem de hiçbir şey yapmadan. Tabi bu hikayeler, bu detaylar o zaman bilinmiyor. Taraftar, yönetim, genç bir yetenek geldi. Mendes'in oyuncuysa zaten iyidir kafasında. Röportajlar yapılıyor. Neden Atletico Madrid'e transfer olduğun halde şehre bile gitmedin diyorlar. Avrupa Şampiyonası için U20 milli takımındaydım. Ondan gitmedim diyor. İdolünün Ronaldo olduğunu söylüyor. Hücuma yönelik orta saha oyuncusuyum diyor. Çok da açık sözlü bir kardeşimiz ha. Röportajda ben kanatta oynayamam çünkü biraz ağırım diyor. 21 yaşında Türkiye'ye gelmiş ve ne kadar ağır olduğunu bahsediyor röportajda. Neyse, antrenmanlar başlıyor. Biz de tabii o sıralar muhabiriz ve yeni transferi takip etmek için tabii antrenmana gidiyoruz. Gözümüz onda. O dönemlerde Kemal Sunal, İlyas Salman filmleri var. Biraz Türk sporuyla, Türk futboluyla ilgili. Tabi siyahi oyuncular yeni yeni Türkiye'ye gelmeye başlamışlar. Çok revaçtalar. O filmlerde Kemal Sunal falan kömür tozuyla siyahi olup kendini futbol takımlarına transfer ettirmeye çalışırdı. Aynen o filmlerden bir sahneyle karşı karşıyayız sanki. Çocuk top süremiyor, şut çekemiyor, çalım atamıyor. Çok acayip bir manzara var karşımızda. Biz tabi diyoruz ki bu kadar kötü futbolcu olamaz. Büyük bir ihtimalle kamp geçirmedi. O yüzden bir kondisyon problemi var. Ayakta durmakta zorlanıyor. Bir iki aya düzelir diyoruz. Meğerse adam topçu bile değilmiş. Neyse, antrenmanlar, idmanlar falan derken Julio Alves A2 takımının yolunu tutuyor. Bonservisinin yarısını 3.1 milyon euro verilen Alves A2 takımında bile kadroya girmekte zorlanıyor ve orada aldığı süre sadece 148 dakika. Tabi o dönem medya yavaş yavaş bu transferin üstüne gitmeye başlayınca Beşiktaş onu A takıma alıyor ve ligde oynatmaya çalışıyor. İlk olarak ta Kasım ayında Trabzonspor maçının son dakikasında oyuna giriyor. Ayağına top dahi değmiyor Alves'in. Daha sonrasında ise ligde 11 dakika, Avrupa'da 13 dakika, Türkiye Kupası'nda ise yine 13 dakika forma giyiyor Alves. Yani bir sezonda oynadığı dakika sayısı 40 bile değil. Tabi bu transfer o dönemde artık skandal haline gelince mevzu hukuk yoluyla çözülmeye çalışılıyor. Mendes, Madrid, Beşiktaş bonservis, oyuncunun 3.1 milyon euroluk bonservisi 1.4 milyon euroya iniyor. Aldığı maaş da 1 milyon euro. Bu futbolcu bile olmayan arkadaş Beşiktaş'a tam 2.4 milyon euroya mal oluyor. Şimdi ben duyar gibiyim videoyu izleyenlerde. Ya çok abartıyorsun, kötü futbolcudur, futbolcu değil demek biraz ağır kaçmıyor mu diye. Ne yazık ki ağır kaçmıyor. Ortada Türkiye'ye uyum sağlayamayan bir futbolcu profili değil, tam anlamıyla futbol oynayamayan bir futbolcu profili var. Alves Beşiktaş'tan daha sonra tekrardan ülkesine dönüyor ve 2 sezon boyunca neredeyse doğru düzgün forma giyemiyor. Ve bu genç yetenek 24 yaşında Futbolu bırakıyor. Alves 5-6 yıl sonra tekrardan gaza gelip ben futbola döneyim diyor ve Portekiz Amatör Ligi'nde bir takımla anlaşıyor. Orada bile oynayamıyor. O derece futbolcu değil yani. Açık konuşalım. Mendes'lerle, fonlarla çalışırsan bu işten karlı çıkma şansın yok. Bu adamlar, bu yapılar adeta futbolun javsı gibi. Özellikle bir dünya devi değilsen, Bayern Münih değilsen, Barcelona değilsen, Real Madrid değilsen bu tip alışverişlerde elini verirsin, kolunu kaptırırsın. İşin sonunda da Julio Alves gibi Beşiktaş tarihinin gelmiş geçmiş en kötü, en acayip transfer hikayesine imza atmış olursun. Videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz likelayın, kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Yanımızda Fransa Teknik Direktörü Didier Deschamps var. Vous avez bien joué, vous avez beaucoup de positions.